Arkadaşlar merhaba. Bugünkü videomuzda iki tablo arasında veri transferi yaparken üçüncü bir tabloya arşiv verisini kaydedeceğiz. Farklı bir aksiyon kullanıp arşiv dosyası yapacağız. Alışlar ve satışları yedekleme usulüyle üçüncü bir tabloya arkadaşlar kaydedeceğiz. O yüzden ben mevcut sheet tablomuza arşiv adında bir tablo açtım ve başlıklarını da shop tablosuyla aynı şekilde yaptım. Şimdi bu arşiv tablosunu arkadaşlar import edeceğim. Data kısmına geliyorum. Bakın zaten burada arşiv olarak hazırda duruyor. Bastım. Bu şekilde arşiv dosyamın yüklenmesini bekliyorum. Arşiv tablom eklendikten sonra hemen işlemlere başlayacağım. Şöyle View Columns'a geliyorum arşiv tablomda. ID'miz burada duruyor. ID'yi otomatik olarak yüklemesini istiyorum. O yüzden Show kısmını kapatıyorum. Arka planda çalışacak. Unique ID zaten otomatik olarak var. Ürün, foto, adet, transfer yönü olanları da şöyle zorunlu hale getiriyorum. Bu şekilde. Foto kısmını ise arkadaşlar image olarak değiştiriyorum. Fotoğraf yükleyeceğiz. Transfer yönünü zaten liste ama biz buraya dışarıdan müdahale edeceğimiz için liste yapmamıza gerek yok. Verileri direkt ben buraya kopyalayacağız. Bu şekilde arşiv dosyamı hallettim. Hemen bir ön yüzden arşiv dosyamı açıyorum. Stok dosyasını kopyalıyorum direktmen. Kopyaladıktan sonra tablosunu arşive çeviriyorum. Başlığını da arşiv olarak kaydettim. Arşiv dosyamız şu an hazır. Arşivde kart olarak yaptık yine. Ürün, ikinci sütun adet, bileşik dosya yapmadık. Şurada arşiv adında bir dosya seçelim. Şöyle. Tablomuz bu şekilde hazır arkadaşlar. Arşiv dosyamızı kapatıyorum. Şimdi aksiyon oluşturacağız. Arkadaşlar aksiyonumuzda shop tablosunda herhangi bir giriş çıkış yaptığımızda hem stoklardan değer düşecek veyahut da değer eklenecek. Ayrıyeten de yaptığımız değişiklikler arşiv dosyasına otomatik olarak yedeklenecek. Mesela shop'a yaptığımız zaman hem stoğa bir aksiyonumuz vardı. Bir aksiyonu da arşiv için yapacağız. İki tane aksiyon olduğu için arkadaşlar grup aksiyonu çağıracağım öncelikle. Grup aksiyonu da arkadaşlar birden fazla aksiyonu çağırmaya yarayan bir işlev. Grup aksiyondan önce öncelikle shop'tan kayıt ettiğimizde şu arşive kayıt etmesini sağlayacağımız bir aksiyon belirleyelim. O yüzden şöyle boş bir aksiyon açıyorum. Aksiyona isim vereceğim. Aksiyonumuz gelsin.
Evet. Add row aksiyonu. Bu aksiyonu arkadaşlar tabii ki arşiv dosyası için yapacağım. Burada do this diyor. Yapması gerektiği istediği işlemler var. Add a new row to another table using values from this row. Diyor ki arkadaşlar yeni bir satır ekle. Diğer tabloların verilerini kullanarak buraya yapıştır diyor. Başka form açarak yeni bir satır ekle diyor. Form üzerinden değil arkadaşlar. Direkt ben arka planda olmasını istiyorum. O yüzden add a new row olarak seçtim. Arkadaşlar buradaki olayımız shop tablosunda gerçekleşecek. Shop'ta yaptığımız bir işlem shop'taki verileri doğrudan arşiv tablosuna yüklesin dedi arkadaşlar. ID'yi shop ID ile aynı yapmayacağım. O yüzden ID otomatik oluşsun diyorum. Diğer işlemler için ürünü ekleyeceğim. Fotoğrafı ekleyeceğim. Adeti ekleyeceğim. Ve bir de transfer yönünü ekleyelim arkadaşlar. Bu şekilde şuraları arkadaşlar isterseniz formül yazabilirsiniz. Yani mesela fotoğrafı sürekli shop'taki fotoğraftan değil de farklı bir sabit fotoğraf getir diyebilirsiniz. Veyahut da transfer yönünü hep giriş olarak algılayabilirsiniz. Bu size kalmış. Ama ben şu an direktmen shop sayfasında olan verileri işleyeceğim için shop'taki ürünü insert ediyorum. Burada ürün shop'taki ürün olarak aynı gelecek. Aynı şekilde foto oradan gelecek. Adet de yine shop'taki adetle aynı olacak. Çünkü birebir arşiv yani klon yapacağız. Transfer yönü de aynı şekilde shop sayfamızdan gelecek. Bu şekilde 4 tane ürün gelecek. Aslında ID'yi otomatik oluşturmasını söylemiştik. Bakın burada arşivde view columns dediğimde sütunları görüntülüyorum. Bakın ID kısmı hem key hem label olarak kayıtlı. Show kapalı görünmüyor. Veri eklenmesi zorunlu hale editable getirdik. Ayrıca require'de yeni ürün eklenme sırasında bunun doldurması zorunlu hale getirdik. Bu şekilde yaptıktan sonra arkadaşlar aksiyon kısmında add row olayını da halletmiş olduk. İşte farkındaysanız şu an shop kısmında hem ürün satışı, önceki iki veri arasında bir toplama aksiyonu var, hem de add row aksiyonu var. Bir formdan iki tane aksiyon çağıramayız arkadaşlar. Bu yüzden Grouped aksiyon çağıracağım. Grouped aksiyonda birden fazla aksiyonu aynı anda çalıştırmaya yarayan bir şey. Bu şekilde şöyle shop Grouped aksiyon diye bir başlık açtım. New row olarak bunu kaydettim. Şöyle ismi bu. Bu yine arkadaşlar shop sayfasının aksiyonu olacak. Ve buradaki olayımız da arkadaşlar grouped aksiyon. Yani dışarıdan external bir aksiyon çağır demek. Grup demek arkadaşlar birkaç tane aksiyonu beraber çağırabilirsiniz. Öncelikle ürün satış aksiyonumu çağırıyorum. Arkasından da yeni yaptığım add row aksiyonunu çağırıyorum arkadaşlar. Bu aksiyonları buradan çağırabildim çünkü hepsini shop tablosuna entegre etmiştim. O yüzden çağırabildim. Bunu arkadaşlar yine gizli olarak yapıyorum. Burada artık shop'a bastığım zaman arşiv kısmında şu add row aksiyonunu çağıracak. Ayrıca ürün satış aksiyonumuz da otomatik olarak çalışacak. Şimdi şu shop sayfasına geliyorum. Şunları bir silelim. Şimdi işte test aşamasına geçtik. Yani birden fazla aksiyonu çağırmayı şimdi size göstermiş olacağım. Arşivimiz boş. Burada 300, 190, 112 arkadaşlar. Apple şu an 300 duruyor. Apple'a bir aksiyon ekleyeceğim. Ondan önce arkadaşlar şu an ürün satış aksiyonumu UX arayüz görünümünde formlarda form saved kısmında arkadaşlar kaldırmam gerekiyor. Shop form, yani satış sayfasına, alışveriş sayfasına bir form eklendiğinde, form kaydedildiğinde arkadaşlar ürün satışı çağırıyordu. Arkadaşlar artık bunu çağırmayacak. Grup aksiyonu çağıracak. Grup aksiyonun içinde hem ürün satışı var hem de add row aksiyonu var arkadaşlar. İki tane aksiyon var. Bu sayede birden fazla aksiyon çağırabileceğiz. Şu an bunu kaydettikten sonra şöyle bir kaydet diyorum. Bir tane test yapacağız ve grup aksiyon nasıl çalışıyor görmüş olacaksınız. Şu an göründüğü gibi arşiv kısmımız boş. ID otomatik olacak. Shop kısmımız boş. Şimdi ürün ekleyeceğiz. Depo kısmımızda Apple şu an 300 tane ürün var. Apple'a ürün ekleyeceğiz. Öncelikle arşivi görüntüleyelim. Aynı ürünün kopyası arşive de yüklenecek. Yani shop'a attığım her veri arşive de kopyalanmış olacak. Ayrıyetten de aksiyonumuz çalışacak. Şimdi yine ürün seçten Apple'ı seçtim arkadaşlar. 300 tane ürün vardı. 50 tane ürün buy yaptım arkadaşlar. Ve otomatik yaptığım için save demek gerek kalmadan otomatik olarak kaydetti. Şu an aksiyonumuz çalışıyor. Aksiyonlarımız bitti arkadaşlar. Şuraya geldiğimde bakın arşive 2 numaralı ürün ID otomatik atandı. Bakın normalde ID nasıl arkadaşlar? ID B16 idi. Arşive geldiğimde AB4 oldu. Yani ID'yi rastgele atamasını söyledim. ID'yi shoplardan çekmedim.
Shop kısmına bakarsanız ürünün ID'si 2, adet 50, transfer yönü buy'dı. Geldik ID 2, adet 50, transfer yönü buy. Yani shop sayfasında eklediğimiz veriyi otomatikmen arşiv sayfasında da kopyalamış olduk. Ayrıyetten depo kısmımızda 300 tane buy satın alma yapmıştık. Toplam 300'den 350'ye çıktı Apple adetimiz. Bu sayede dediğim gibi grup aksiyonu çağırmış olduk arkadaşlar. Başka konularda yine görüşmek üzere. Hepinize kolay gelsin. Başarılar diliyorum arkadaşlar.